Merhabalar, ben Mimar Burak Taşdemir. Bu videomuzda sizlere Bluebeam'de ölçüm araçlarının kullanımını anlatıyor olacağım. Bluebeam'de projeleriniz üzerinde çalışırken ölçüm araçlarını kullanarak çeşitli ölçümler yapabilirsiniz. Burada çok geniş bir kullanım alanı bizlere sunmakta Bluebeam. İsterseniz şimdi onlara bir bakalım. Ölçüm araçları araçlar kısmında ölçümle alakalı mezur kısmının altında bütün ölçüm araçlarını bulabilirsiniz. Ayrıca standart Revu arayüzünde hemen arayüzün sağ tarafında yine bu gördüğünüz alanda hemen sağ tarafında da ölçüm araçları bulunmaktadır. Bir projeyi Bluebeam'e aktardıktan sonra üzerinde ölçümler yapabilmek için öncelikle ölçeğinin belirlenmesi gerekecektir. Tabii birçok farklı kaynaktan projenizi aktarabilirsiniz. Bunlar ölçekli ya da ölçeksiz PDF'ler olabilir. Genelde herhangi bir ölçekli olarak oluşturulmuş bir paftanız varsa bu ölçülendirmeyi yapabilmesi için PDF tabanlı olduğu için program bu ölçülendirmeleri yapabilmemiz için öncelikle ölçeğinin bir belirlenmesi lazım. Çalıştığımız proje üzerinde çeşitli ölçülendirmeler yapılmış olabilir ama bunun gerçek oranı nedir? Bunu öncelikle ölçeğini bizim programa belirtmemiz gerekiyor. Eğer herhangi bir proje üzerinde scale ayarı yapılmadıysa, ölçek ayarı yapılmadıysa hemen ekranın sağ alt kısmında burada scale not set olarak gözükecektir. Buraya tıkladığımız zaman mevcuttaki projemizin PDF dosyasının ölçeğini belirlemek için bize iki farklı araç sunuyor. Farklı şekillerde yapabilirsiniz. Direkt herhangi bir yerde referans alarak, bildiğiniz bir uzaklığı referans göstererek bunu kalibre edilmesini sağlayabilirsiniz. Ya da herhangi bir değer girerek girişi yaparak da bunu yapmanız mümkün. Biz ikisini de isterseniz deneyelim. Öncelikle bir kalibrasyon seçeneğiyle ilerleyelim. Tıkladığımız zaman bizden iki tane nokta belirleyip oradaki mesafeyi, tabii ki bildiğimiz noktalar olması lazım. Bu iki nokta arasındaki mesafeyi tanımlamamızı isteyecek.
Burada ekranda şöyle bir bakalım, 110 santimlik bir mesafe var. Noktaları tabii vektörel altyapılı olduğu için bu kesişim noktaları, çizgileri algılayabiliyor programımız. Burada birinci nokta ve ikinci noktayı bakın şu şekilde tıkladığım zaman bu ölçülen mesafenin karşılığı nedir? Bunu tanımlamamı istiyor. Ölçtüğüm mesafe 110 santimlik bir mesafe. Biriminde tabii ona göre belirlemem gerekecek. Burada bir küsurat da tabii ki olabilir. Buradaki değeri santimetre cinsinden ve bunun karşılığı olacak mesafeyi de burada 110 santim olarak belirleyeceğim. Noktadan sonraki yüzdelik sayısını tabii ki burada hassasiyetinize ne olmasını istiyorsanız buradan da tanımlayabiliyorsunuz. Mevcutta hiçbir şey değiştirmeden uygulamasını isteyeceğim. Burada 2.2 santimin karşılığı 110 santim olacak şekilde oranlı bir hale getirdi. Hemen sağ tarafta ekranımızdaki bu gördüğünüz araç setindeki uzunluk ölçüm seçeneğine tıklayarak bakın birinci noktamı ve ikinci noktamın üzerine geldiğim zaman bu mesafenin tam 110 santim olduğunu görüyorsunuz. Yani burada bir ölçek ayarlama işi doğru bir şekilde yapmış oluyoruz. Şimdi isterseniz ikinci metodu kullanarak direkt ölçeği kendimiz girerek bir referans vermeden nasıl yapılıyor ona bakalım. Şöyle biraz uzaklaşıp baktığımız zaman ekranın sağ tarafına doğru gelirsem 1/50 ölçekte 50 ölçeğe göre hazırlanmış bir PDF paftası. Burada ölçeği bildiğimiz için direkt ölçek değerini de girebiliriz. Bundan eminsek tabii ki tavsiye edilen direkt kalibre metodunu kullanmanız ama ölçek noktasında verilen kaynağın ölçeğinden eminseniz ikinci seçeneği, giriş seçeneğini kullanarak yapabilirsiniz. Burada ayar kısmına gelip ben 1/50 ölçek olduğunu bildiğim paftayı buradan seçiyorum. Bu şekilde tekrardan uygula dediğim zaman bakın ölçek 1/50 olacak şekilde yapıldı, ayarlandı. Tekrardan uzunluğu ölçtüğüm zaman bu sefer birimi 1.10 olarak gözüktü. Tabi burada bir ayar detayı var. Ondan da bahsedelim. Şimdi bunu oluşturduktan sonra custom kısmına gelirseniz ben buradaki birimi eğer santimetre olarak belirtirsem bakın artık santimetre olarak gözüküyor. Yine bakın direkt 110 yazmasını istiyorum. Küsuratların gözükmesini istemiyorum. Tekrar gelelim. Bu sefer bakın buradaki değeri tam değer olsun istiyorum. Bu şekilde uyguladığım zaman direkt yine burada tam değer olarak bana gösteriyor olacak.
İki metotla da öncelikle bir ölçülendirme yapmadan önce zaten herhangi bir ölçüm aracını kullandığınızda eğer bir scale ayarı yapılmadıysa, ölçek ayarı yapılmadıysa sizden öncelikle bunu yapmanızı isteyecek. Scale ayarımızı da yaptıktan sonra ölçülendirme işlemine geçebiliriz. Ölçülendirme yapmak için kullanacağımız araçlar arayüzde farklı alanlarda bulunabilmekte. Aynı komutlara farklı alanlardan erişebiliyoruz. En hızlı erişebileceğiniz kısım hemen ekranın sağ tarafında bulunan buradaki kısa yol araçların kısa yollarının olduğu, butonların olduğu kısım. Onun haricinde üstte bulunan menüden Tools kısmına girip burada ölçüm araçlarının olduğu, komutların olduğu yere gelirseniz burada bütün komutlara erişebilirsiniz. En üstte kalibrasyon yapmak için kullanacağımız araç, ölçüm araçları ve oluşturduğumuz alanların üzerinden çeşitli işlemlerin yapılabileceği araçlar yine bulunmakta. Bunun haricinde ekranın hemen sol tarafında olan palet kısmında yine buradaki ölçümlerin olduğu kısma gelirseniz bu palet içerisinde de hem yaptığınız ölçümlerle ilgili buradaki girişleri yapabilirsiniz hem de yine komutlara buradan erişebilirsiniz. Sırasıyla isterseniz bir bakalım neler yapabiliyoruz. Klasik bir ölçüm yapmak için uzunluk demin kullanmıştık hatırlarsınız. Tıkladığımız zaman burada gelip ölçmek istediğimiz mesafeyi iki başlangıç ve bitiş noktasına tıklayarak ölçebiliyorduk. Bu tabii ki bir duvar uzunluğu olabilir, bir buradaki kolonun uzunluğu olabilir. Bunların ölçümlerini bu şekilde yapabiliyoruz. Onun haricinde daha geniş bir alanda yani normal doğrusal yatay ve düşey bir ölçümün haricinde poligon olarak yine ölçümler yapabiliyorsunuz. Buradaki poligon seçeneğine tıkladığımız zaman bir başlangıç noktası belirledik. Bakın şu şekilde ikinci noktamı tıklıyorum. Bu noktaları tıklarken ekranın hemen sağ tarafındaki bulunan buradaki bilgi ekranını da takip etmenizi tavsiye ederim. Yani açıyı şu an kaç dereceyle ilerlediğimi görüyorum. Segmentin bir parçasının uzunluğunu görüyorum. Tıkladıktan sonra diğer segmente geçiyor. Bakın burada toplam uzunluk ve yani segment uzunluğu ve toplam uzunluğu da ayrıca görebiliyorsunuz ve kaç derece açıyla bunu oluşturduğunuzu burada size gösterebiliyor. Yine bakın şu şekilde Noktamızı yakaladık, döndük. Son olarak da bakın bu noktaya geliyorum, tıklıyorum. Baktığımız zaman segment segment her bir ölçüyü görebildiğimiz gibi aynı zamanda toplam metretülü de bize gösterebiliyor. Direkt sadece metretül görmek istiyorsak bir alan içerisinde bunun için de direkt perimeter seçeneğini seçerseniz eğer sadece çevre uzunluğunu bize poligonun verebilir. Burada bir mekanik şaftım var. Mesela bu şaftın toplam uzunluğunu görmek istiyorum. Bakın şu şekilde bana gösterebiliyor. İsterseniz segment segment, isterseniz tamamı şeklinde bunu görmeniz mümkün. Bunun haricinde tabii bunların her biri bir işaretleme aracıdır. Üzerine tıkladığımda her birinin ayarlarını buradan yine sol taraftaki ayarlardan değiştirebilirim. Mesela buradaki gördüğünüz ölçümün ayarını da değişiklik yapabilirim. Mesela segment segment olmasını istemiştim. Buradan açıp kapatabiliyorum. Yani buradaki girişi değiştirebiliyorum gibi yine ayarlarımız var. Bunlardan bahsediyor olacağım sizlere. Onun haricinde yine sırasıyla isterseniz ilerleyelim. Alan ölçümü aracımız var. Alan ölçümü aracına tıkladığımız zaman bir alanı hesaplamasını yaptırmak istersek yine bunu poligon şeklinde isterseniz şu şekilde başlayalım. Bir noktayı yakalayayım. Böyle geliyorum. Buradaki açımı da görme, takip etme imkanınız var. Döndüm. Evet, şu şekilde son noktasında üzerine gelip tıklarsam alanı oluşturdu. Burada zaten alan olarak da bakın gösteriyor. Aslında bir poligon oluşturur gibi oluşturdum bunu. Farklı alternatif daha hızlı metotlar da var. Onlardan da değineceğiz. Bakın toplam şu çevirdiğim alanı burada 11 metrekare olarak gösteriyor. Tabi isterseniz yani direkt form dikdörtgen ya da bir kare formdaysa bu ölçümü daha hızlı, pratik bir şekilde yapabilirsiniz. İkinci bir noktada isterseniz bunu göstereyim size. Köşeden köşeye metoduyla bunu şu şekilde yapabilirsiniz. Bir noktaya mouse'un sol tuşuyla basılı tutup diğer nokta, köşe noktasını tıkladığınız zaman da size bunu bir köşeden köşeye metoduyla rectangle oluşturarak da alanı görebilirsiniz.
Bu alanları oluştururken üzerinde yine modifikasyon yapmanız için bazı araçlar var. Bir tanesi poligon çıkarma. Mesela zeminde ya da tavandaki uygulanan bir döşeme farklılığı ya da uygulama farklılığı olan alanlar, farklı yüzeyler için ayırmak istiyorsunuz. Burada poligon ayırma seçeneğini kullanarak hangi kısım üzerinde bu işlemi yapacaksınız? Burada bakalım isterseniz, buradaki bir alandı hatırlarsanız. Bu alanın üzerine gelip çıkarmak istediğim alanı belirtmem gerekecektir. Mesela odanın içerisinde şu şekilde bakın bir alan belirtiyorum. Alanı otomatik olarak çıkarttım. Buradaki metrekarenin de değiştiğini göreceksiniz. Bakın ikinci bir alan yine ekleyeyim. Şöyle ekledikçe tabii ki alan miktarı arttıkça bu değişecektir. Bunları sonradan değiştirebilmeniz, oynayabilmeniz de mümkün. İçeride şu şekilde köşe noktalarından tutup yine çekiştirebilirsiniz. Farklı şekillerde şekillendirebilmeniz mümkün. Bir diğer seçenek ise elips şeklinde bunu yapabilmek. Yani şu şekilde bakın elips bir formda da bunu hatta temas noktalarını şuradaki noktaları referans noktalarıyla da değiştirerek istediğiniz bir şekle bu boşluğu çıkarmak istediğiniz alanı belirtmeniz mümkün. Bununla beraber yine farklı bir komutumuz. Yine ben bu sol tarafta palet kısmında bunları gösteriyorum ama yine aynı tarafta sağda ve üstteki tools kısmında da buradan erişebildiğinizi tekrardan hatırlatayım. Açı ölçmek istiyorum. Açısını ölçmek istediğim herhangi bir yere bunu uygulayabilirim. Şurada bir açıyı görmek istiyorum. Açı için 3 tane noktaya tıklamam gerekecek. Birinci nokta, ikinci nokta ve bakın üçüncü nokta. Burada bana hangi kaç dereceyle bir açı oluşturduysam bunu bana oluşturduğum bu 3 referans noktasıyla açıyı tanımlayarak gösteriyor. Yine dairesel bir ölçümlendirme yapmak için radius'u kullanabilirsiniz. Burada boş bir alanda şu şekilde gösterelim. Bakın bir yarıçap mesafesini referans alarak göstermek isterseniz şu şekilde bakın yarıçapını gösterebilir ya da 3 noktadan referans alarak bu ölçümü yapabilirsiniz. Burada mesela şaft üzerinde eğimli bir duvarım var. Burada mesela bunu yapmak istiyorum. Bu duvar üzerindeki 3 tane noktayı tıklayarak yarıçapın, bu radyüsü oluşturan yarıçapın mesafesinde bu şekilde ölçüp gösterebilirim. Bir diğer seçeneğimiz ise hacim ölçme. Hacim seçeneğine tıkladığımız zaman bir alanın hacmini hesaplatabiliyorum. Bunun için yine bulunduğum bir yerde şu şekilde birinci nokta, ikinci noktayı belirterek bakın 0 metreküp olarak gözüktü. İşte bunun tabii ki bir sebebi var. Öncelikle burada bizim iki boyut üzerinde bu işlemi uyguladığımız için yükseklik tanımlamamız gerekmekte. Bunu oluşturduktan sonra tabii oluşturmadan önce de şu alandan girebilirsiniz. Bakın Units yazan kısma gelirsek burada derinlik seçeneğimiz var. Buradaki derinlik seçeneğini kat yüksekliğimiz ne kadarsa bunu belirtirsek eğer 3 metre olduğunu varsayalım. 300 dediğim anda bakın buradaki kaç metreküp olduğunu bana gösterebiliyor. Units kısmında alan, hacim ve derinlik bilgilerini buradan tanımlayabilirsiniz. Bu ayarları yine buradaki gördüğünüz sol taraftaki palet alanında da tanımlamanız mümkün. Burada yine alan ve hacimi yine tanımlayabilirsiniz. Gösterim şekliyle ilgili yine detayları burada ölçümle alakalı kenarların ölçümünü gösterip göstermeme kararını verebilirsiniz. Ya da buradaki yine aynı ikon burada da bulunmakta. Hangi ölçüleri göstermek istiyorsunuz? Ben bunun içerisine uzunluk, alan, aynı zamanda hacim ve alanı birlikte göstersin istiyorum. Yüksekliğini göstersin istiyorum. Duvar alanını göstersin istiyorum. Kaç metrekare duvar alanı var? Yükseklikle otomatik olarak bu duvar alanını hesaplatabilirsiniz. Yine genişlik ve yükseklik ayarını burada ekranda etiket olarak gözükmesini sağlayabilirsiniz. Dinamik dolgu aracına isterseniz birlikte bakalım. Ölçüm araçlarının içerisinde dinamik dolgu aracının kısa yolunun J olduğunu söylemiştim. Buradan tıklayarak erişebilirsiniz. Burada bir alanı boya yapar gibi bir dolgu aracını kullanarak hızlı bir şekilde alanın tanımlamasını sağlıyorsunuz. Bunun için farklı bize araçlar sunuyor, seçenekler sunuyor. Ve sol taraftaki olan bu kısımda buradaki aracımızın parametrelerini ayarlayabiliyoruz. Şuradaki ayar kısmına gelip buradaki uygulayacağımız dinamik dolgu aracının ile ilgili ayarlar. Boundary size dediğimiz burada isterseniz bir alanın sınırlandırmasını kapı eşiği gibi alanlarda uygulayabilirsiniz. Mesela ben bu alanda sınırın geçilmemesi için biraz daha çizgimin kalınlığını düşürerek şöyle bakın bir çizgi belirliyorum.
Diyorum ki bu alan benim sınırımdır. Bunun içerisine girme. Ve dolgu aracının boyutunu ve hızını buradan ayarlayabiliyorum. Köşe hassaslığını gibi ayarlarını buradan belirleyebiliyorum. Dolgu aracımı kullanmak için ise dolgu seçeneğini seçiyorum. Buradan şu seçeneği gizleyebilirsiniz. Tabii bu işlemi yaparken aynı zamanda bir ölçüm aracı da neyi oluşturmak istiyoruz? Yani bu dolguyu yapıp bir alan mı oluşturmak istiyoruz? Space olarak isimlendirdiğimiz bir poligon markabı mı? Bir alan mı? Bir uzunluk ölçümü mü? Bir alan mı? Alan mı? Hacim mi? Gibi ya da metretül hesabı yaptırmak mı istiyorsunuz? Bunları belirleyebilirsiniz. Ben buradan bir ya da birden fazla seçenekle iki tane de obje, ölçüm objesi oluşturabilirsiniz. Ben burada bir alan oluşturmak istiyorum. Alan seçeneği seçtim. Bana sadece alan oluştursun istiyorum. Bunu tıkladıktan sonra bu gördüğünüz mouse'un sol tuşuyla parmağımı sabit tutuyorum. Üzerine basılı bir şekilde. Bakın içeride tefriş elemanları vardı. Bundan da hiç etkilenmeden bu alanı bu şekilde oluşturmuş oldum. Buradaki uygula tuşuna bastığım anda bana bir alan ölçümü oluşturacak. İsterseniz tabii ki daha önce kullandığınız alan tipleri varsa bunları da hatırlayabiliyor. Yani buradaki daha önceden kullanılan tool chest'te bulunan hazır ölçümleriniz varsa o ayarları alarak da buradaki o ayarlar, o standartlarda ölçümünüzü, alan ölçümünüzü kaydedebiliyorsunuz. Uygulamak için buradaki uygula tuşuna bastığım anda bakın bu alanı benim için oluşturdu. Buradaki alanı burada görüyorsunuz. Bu şekilde tek bir hamleyle oluşturduk. Tabii bakın buradaki detayları, kenarları, köşeleri otomatik olarak kendisi hassas bir şekilde oluşturmuş oluyor. Çok daha pratik kenarlarda tıklama işlemleri yapmadan bu ölçümleri yapabilmeniz mümkün. Bunun haricinde isterseniz objeleri işaretleyerek sayma işlemi yine yapabilirsiniz. Buradaki ölçüm aracını kullanarak mesela ıslak hacimlerde kullandığımız tefrişleri ya da herhangi bir tefriş elemanını saydırabilirsiniz. Bu üzerine gelip işte bulunan örnek veriyorum sandalyelerin sayısı ile ilgili bir ölçüm yaptırmak istiyorum. Buradaki her sandalye için birer tik oluşturuyorum. Bu şekilde tikleme işlemlerini yaparak sayılarının doğru bir şekilde hesaplanmasını sağlayabilirim. Her zaman düz bir alanı hesaplamıyoruz. Bazen çatı kaplaması olabilir, çeşitli eğimli alanları hesaplamak istediğimiz zaman yine alan aracını kullanarak bunları hesaplamamız mümkün. Kuş bakışı baktığımız bir alanda eğer bu eğimli bir alansa bunu yine bize hesaplama imkanı sunuyor. Yine dinamik dolgu aracımızı kullanıp bu alanı öncelikle tanımlayalım. Alanı tanımladım. Bir alan olmasını istediğim için alan seçili, uygula dediğimiz zaman buranın metrekaresini bana gösteriyor. Şimdi bu alanı eğimli bir alan olması durumunda nasıl ayarlarını değiştirebiliyorum? Burada çeşitli parametreler tanımlayabiliyorum. Öncelikle oran anlamında, yani bir tanjantını hesaplamak isterseniz işte 4/12 oranında bir eğim olduğunu gösterirsek buradaki alan 3.8 metrekareye çıkıyor. Bunu istersek eğim olarak da gösterebiliriz. 18.43 derecelik bir eğim olması durumunda yine 3.8 olarak gözüküyor aynı oranda. İstersek açı olarak da tanımlayabiliriz. Burada yine %33'lük bir açı olarak da bana bunu gösteriyor. Eğimli alanları da bu şekilde tanımlayabilmemiz mümkün. Yine bu noktada bize kolaylık sağlamakta. Ölçüm araçlarını bu şekilde kullanıyoruz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.